Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün başta da gördüğünüz gibi kod videosu paylaşacağım. Yani ben videosunu daha önceden çekmiştim paylaşacağım diye ve paylaşıyorum. Arkadaşlar her gün kod videosu paylaşıyoruz. Yani takipte kalan kanala abone olup bildirimleri açın. Yani ki süresi bitmeden hemen alın kodları. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yani bir abone bile bizi çok görmeyin. Bu arada 800 abone çok az kaldı. 767 mi falan abonemiz var şu an. Arkadaşlar çok uzatmadan videoya hemen geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ff.rivet yazıyorsunuz Google'ye. Sonra bu siteye gidiyorsunuz. Burada hangi hesabı girdiniz oradan seçiyorsunuz. Sonra buraya kod, bakın ben kodu açıklama ve yoruma bırakacağım. Şimdi o kodu yazıyorsunuz. Ben daha kodu daha önceden kopyalamıştım. Şimdi yazacağım onu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte kodumuz bu. Confirm diyoruz. Birazdan ha tamam açıldı. Bakın arkadaşlar burada bir özel yani ha kodumuz işte bakın gördüğünüz gibi ve oldu. Yani kodu hemen süresi bitmeden hemen alın. Tam arkadaşlar videomuz bu kadar iyiydi. Kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.